Müfit Bey.
Merhaba. Leyla nerede?
Leyla yengem gördüğünüz gibi burada yok.
Peki. <clears throat> Cezayir?
Geç kaldınız Müfit Bey. Yani nişanıma. Şimdi pasta ikram edeyim diyeceğim. Size kalmadı. Kısır var. Kısır sever misiniz?
Peki öyle. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Allah tamamına erdirsin.
Amin. Sağ olun.
Ne haber kurban, ne yaptınız?
Şimdi gittiler iki gözüm.
Sen olmasan, o şerefsizi görüp haber vermesen bittiydik kurban.
Estağfurullah Cezayir. Lafım olur. Siz ne yaptınız, nereye geçiyorsunuz?
Biz bir süre yokuz kurban. Aile sana emanet.
Başım gözüm üstüne Cezayir. Aklın geride kalmasın. Allah yolunuzu açık etsin haydi.
Eyvallah, eyvallah.
Duman aldı dağlara, ben aldım yaylalara. Duman aldı dağlara, ben aldım yaylalara. Kara gözlü sevdum, geldim mi buralara? Kara gözlü sevdum, geldim mi buralara? Egürgen ağaçları meyve vermiyorsunuz. Geçti mi buradan yarım bana demiyorsunuz. Egürgen ağaçları meyve vermiyorsunuz. Geçti mi buradan yarım bana demiyorsunuz.
Bende sığar iki cihan, Ben bu cihana sığmazam. Ben de sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.